Atalarımızın büyük önem verdiği bir halk sanatı halıcılık. Geçmişten günümüze özenle yaşattığı bir sanat. Dünyada bilinen ilk halı M.Ö. 500 civarında Orta Asya'da göçebe Türkler tarafından dokunmuştur. Orta Asya'nın kurak bölgelerinden batıya göç eden Türkler, kültürlerini, sanatlarını, folklorlarını de yanlarında taşımışlar ve yeni yerleştikleri bu verimli topraklarda yeni motiflerle, yeni renklerle geleneksel sanatlarını daha da zenginleştirmişlerdir. Yüzyıllar içerisinde Anadolu'nun hemen her yerinde önemli halı merkezleri ortaya çıkmıştır. Klasik Anadolu halılarının yanında 16. yüzyılın ikinci yarısından itibaren ortaya çıkan ve Osmanlı Saray Halısı olarak isimlendirilen bir grup daha vardır. 19. yüzyılda ise İstanbul Feshane ve İzmit Hereke'de kurulan dokuma fabrikalarıyla Osmanlı Saray Halıcılığında yeni bir dönem başlar. Yine 19. yüzyıl sonunda Kumkapı bölgesinde kurulan atölyelerde saray geleneğinin devamı niteliğinde çok kıymetli ipek halılar dokunur. Bugün dünyada çok sınırlı sayıda koleksiyonda yer alan Kumkapı ipek halılarını inceleyerek benzerlerini üretmeyi başaran ve bu açıdan Kumkapı ipek halıcılığının son temsilcisi sayılan Avak Usta'nın yaşam öyküsünü kendi ağzından dinleyelim.
Babam aslen Sivas'ın Zara kazasından. Cihan Harbi'nden sonra Zara'da kimse kalmayınca 1923'lerde Cumhuriyet'in ilanından sonra Bünyan'a gelmiş. Bünyan'a yerleşmiş. Annemle Bünyan'da evlenmişler. Yazın köye göçerdik. Kışın Bünyan'da okurduk. Haygaz abim halıcılıkta çalışırdı. Babamın arkadaşı zaten tek kalmış Bünyan'da Ermeni halıcı Püzant Usta'nın yanına halıcılığa abimi model çizmeye veriyor, halıcılık öğrensin diye. Abim öyle zaman geldi ki Püzant da tabii yaşlandı gitti. Abim Bünyan'ın tek halıcısıydı Haygaz Usta. Biz de yetiştikçe arkadan abimin yanında çalışmaya başladık. Ama 54'ten sonra halıcılık Kayseri'de öyle gelişti ki bütün yörelere, köylere dağıldı. Biz 6-7 köyde halı dokuturduk. Atölye sistemi yoktu Kayseri'de. Evlerde dokunurdu halılar. Biz 1960'larda İstanbul'a göçtük.
İstanbul'a göçünce üç kardeşiz. Kapalı Çarşı'da bir halıcı dükkanımız vardı. Düşündük halı yıkama işi. Bayağı ilerledik. Biz geldiğimizde İstanbul'da bir tane halı yıkamacı vardı, Avşaroğlu diye. Biz onu çok geçtik, Şirinoğlu halı yıkama. Evlere ve esnafın halılarını yıkıyorduk.
Dönemin en ünlü halı ustalarından olan ve Kumkapı'daki atölyesinde kendi yarattığı desen ve renklerle bir ekol haline gelen Zare Usta'nın ürettiği halılar bugün dünyanın en değerli antik halıları arasındadır.
Zare halıları çok şöhretteydi, ipek halılar. Nadi'de, işte İngiltere'de, Sotheby'de satılır, New York'ta satılır, duyardık. Bu Zare halılarına merak sardı. Zare biz geldiğimizde ölmüştü. Ama Zare'yi tanıyan arkadaşları vardı bizim Ermenilerden burada halıcılar. Zare öldükten sonra teyzesine kalmış malzemeleri Zare'nin. Modelleri ve renkleri, artık ipekleri Zare ölünce teyzesi yeğenimin hatırası diye kadıncağız yıllarca saklamış. Ve iki tane yarım halısıyla. Bir gün o kadıncağız da hastalanıyor ve hastaneye kaldırıyorlar. Oğlu diyor ki ya bu anamın işte yeğeninden kalma bir şeyler var, bu halı malzemeleri. Bunlar satılır mı acaba diye. Kapalı Çarşı'ya geliyor Zare'yi tanıyan halıcı arkadaşlara. Vahak Yaupyan diye meşhur bir İstanbullu bir halıcı vardı. Benim de dostumdu. Tanışmış, ahbap olmuştuk rahmetliyle. Ona geliyor, diyor ki ya Vahak abi bizde böyle işte dayımdan kalma malzemeler var. Bunu kim alır? Vallahi diyor ki bizim Avak bu işlere şimdi ipek halı dokutuyor. Ona söyleyelim. Bir baktım yarım halılar, modeller, ipekler, görülmemiş renkler. Bu malzemeleri ben aldım, satın aldım ondan. Ondan sonra onların renklerine uyarak o modellere, mesela bu Topkapı modeli onun modeli. Zare'nin hayatı da bildiğimiz, Zare Kumkapı'da Ermeni kızlarına halı dokuturmuş. Saraya dokurmuş ama ilk defa. Bütün yaptığı mallar saraya ait. Satamazmış piyasaya. Fesane İpek'ten evvel.
Evet.
Fesane İpek'ten evvel, sonra Kumkapı'da ipek halı dokutmaya başlıyor Zare. Tabi bu arada harp giriyor ortalığa.
Cihan Harbi bittikten sonra Cumhuriyet döneminde Zare tekrar Kumkapı'da kendine ait, bu sefer Osmanlı yok artık. Kendine ait halı dokutmaya başlıyor. İşte bu piyasaya dağılan mallar, tahminimiz 150-200 parça mal var herhalde dünyada. Bilmiyoruz tabii sayısını tam olarak ama satmış. Sonunda öyle bir duruma gelmiş ki Zare hastaneye düşmüş, hastane parası yok. Düşünebiliyor musunuz? Aynı bugünkü krizin daha 10 katı. Perişan halde ölmüş. Yıllar sonra Zare'nin ben iki halısını bir üniversiteden yeni mezun olmuş genç doktor, bir dul kadının oğlu. Zare evinde hasta yatıyor, bakan yok, perişan. Kadıncağız diyor ki oğlum şurada bizim bir Ermeni komşu hasta, fakir. Buna bakan yok. Sevabını işlersin, sen de genç doktorsun. Bak buna. Doktor gidiyor, bir gün iki gün derken Zare'yi seviyor. Ölene kadar o doktor meccanen bedava Zare'ye bakıyor. Zare bir gün diyor ki doktor ben senin bu hakkını nasıl ödeyeceğim? Bunları hep sonradan öğreniyorum ben. 1975'lerde. Kapalı Çarşı'da Sebahattin Sunal diye bir halıcı vardı, Allah rahmet eylesin arkadaşım. Bu doktor büyüyor, yaşlanıyor, profesör oluyor. Ve Zare diyor ki doktor benim sana verecek bir şeyim yok. Şurada iki halım var. Bu halıları al oğlum ama bunları satma. Bunlar gün gelecek antika. Topkapı aynı bunun bu resmin aynısı. Peki diyor. 1975'lere geliyor. Sebahattin Sunal'la profesör hoca ahbap. Diyor ki Sebahattin, bu arada Türkiye'de ipek halı çok revaçta 1970-75'ler. Furya. Dünyaya satılıyor. Ben de diyor böyle böyle hikayesi olan iki halı var. Bunları görmek ister misin? Kim anlar bunu? Vallahi Sebahattin abi diyor ki rahmetli. Benim Avak diye bir arkadaşım var diyor. O bu işlerle uğraşıyor, yeni halı dokutuyor. Ve Zare'nin de diyor eskilerini bulmuştur, onlara Benzer halılar yapıyor. Onu alayım gel, al da gel bir görelim diyor. Yeniköy'de hocanın köşküne gittik. Hoca bizi karşıladı. Rahmetli halıları açtı. Halılar çok güzel. Eş. Bir çift top kumkapı. Beni dinledikten sonra oğlum bu halılar kaç para eder dedi. Dedim ki hocam bu halılara ödenecek para benim servetim yok. Ben halıcıyım ama kaça alırsın dersen bana bir ay vade verirsen 100'er bin dolara alırım bunları dedim. İkisini 200 bin dolara alırım. Hoca dedi ki aferin oğlum. Teşekkür ederim. Sen bu işi biliyorsun, anlıyorsun. Ama 200 bin dolar da versen tanesine ben satmam bunları dedi.
Günümüzde 36 değişik yörede dokunan Türk halılarının en nadide örnekleri Hereke'de hayat bulmuştu. 1843'te dönemin padişahı Sultan Abdülmecit tarafından kurulan Hereke Fabrikayı Hümayun'undan günümüze dek Hereke halısı kalitenin ve görkemin simgesi olma özelliğini sürdürmüştür. Hereke halıları geleneksel Anadolu halıcılığının yüzyılımızdaki sentezidir.
Hereke'de, Hereke fabrikasında ipek halı dokunuyor diye duyuyorduk. Bu Hereke bir balıkçı Rum köyüymüş zamanında. Yukarı Hereke'de hatta Konstantin'in anasının yazlık köşkü varmış. Hereke böyle zeytinlik, güzel bir yeşillik, güzel bir koy. Buradaki yaşayan Rumlar balıkçılıkla geçinirmiş. Hanımları da zeytin toplar, çalı çırpı dağdan toplar, böyle geçinirlermiş. Öyle bir zaman gelmiş ki bunlar bu balıkçılıkla geçinemez olmuşlar. Ne yapalım? Bu geceleri karşı köylere, Körfez'in karşısı Müslüman köyler, oralara gece kayıklarla geçip hırsızlık yapmaya başlamışlar. Hayvan çalıyorlar, bilmem hırsızlık yapıyorlar resmen. Artık o yörenin halkı çok şikayetçi olmuş, saraya şikayete gelmişler. Bu Hereke'deki Rumları. Heyeti padişaha kabul ediyorlar.
Padişahım sana bir derdimiz var. Söyleyin. Biz bu, o zaman ismi Hereke değil tabii, başka ismi var oranın. Buradaki Rumlardan biz çok rahatsızız. Durum böyle böyle, size şikayete geldik. Tamam diyor, siz gidin. Ben onlara icabını konuşurum. Hereke'ye bir elçi gönderiyor padişah. Gidin diyor, bu Hereke'deki Rumların muhtarı veyahut elebaşısı kimse alın gelin. Gidiyor, alıyor, geliyorlar saraya. Askerler, emir kulu tabii. Buyur padişahım. Niye bu karşı köyleri rahatsız ediyorsunuz? Bunlar anlıyorlar durumu, şikayeti olduğunu. Diyorlar ki padişahım, biz açız. Size diyor bir iş bulsam, bir iş kurarsak çalışır mı kadınlarınız? Çalışmaz mı ya? Tabii çalışır. Hadi siz gidin diyor. Feshane'den Ermeni ustalarını gönderiyor oraya. Gidin diyor. Keşfedin orayı. Saraydan diyor bütün masraflarınız karşılanacak. Kızların ücreti, malzeme, bunlara halıcılık öğretin. Dokunan halıları da satın. Halbuki o zaman Feshane de saraya çalışıyor. Feshane sarayın. Ama diyor orada dokuduğumuz halılar sizin olsun. Parası da sizin olsun. Masrafı saraydan biz karşılayacağız. Bunlar gidiyor Hereke halıcılığını ilk defa Rum kızlarına, orada bende resimleri var. Orada öğretiyorlar. Cumhuriyet'in ilanından sonra Hereke halıcılığı Sümerbank bünyesinde Atatürk'ün emriyle Hereke'de Hereke halıcılığı buradan başlıyor. Ve Hereke'deki o imza da Feshane'nin yazısı Hereke'ye geliyor, Hereke'ye konuyor. Bu iş ta ki Demokrat Parti'nin sonu gelene kadar Sümerbank'ın bünyesinde demin anlattığım bizler Sümerbank halıcılığı bıraktıktan sonra özel sektöre işçiler bize kaldı mesela. Kayserili arkadaşlar biz. Biz abimle dedik ki ya onlar işten bizim kadar bilmezler. Biz bu işin ustasıyız. Biz bu ipek halıyı biz yaparız. 1962'lerde. Bizim meslekimiz halı imalatı. İpek halı da nasıl? Böyle gizli kapaklı satılıyor. Piyasada yok çünkü.
Bir eskiler var, Zare'nin eskileri. Bir de Hereke'den çıkan Sümerbank da yapıyor bu arada ipek halı ama piyasaya pek satmıyor. Biz Hereke'de bu işe başladık. Çok güzel halılar yapmaya başlandı. Tabii bu iş duyuldu. Halıdan halıcı Kayseriler duydu. Haygaz Usta Hereke'de halı dokutuyormuş. Birkaç kişi daha geldi, bu işe giriştiler. Yani 1970'lerde Hereke halıcılığı öyle bir hale geldi ki Sivas'a, Tokat'a, Konya'ya sıçradı. Sivas'ta dokunan halı da Hereke imzalı. Ama esas Hereke'yi sorarsan Körfez'de dokunan halıdır Hereke halısı. Şu günkü halıcılık, Hereke halıcılığı evlerde de var ama daha ziyade atölye sistemi. Kızlar evlerde çok sıkılıyorlar. Atölyeye gelip dokumak onlar için daha cazip geliyor. Şahsen benim bir atölyem var Yalova'da. Orada 25-30 tezgahım işte dokunuyor. Evlere de veriyorum. Evlerde de yapılıyor. Ama günden güne halıcılık dokuyuculara, genç kızlara halı dokuma cazibesini kaybediyor her gün. Eskiden ana kız halı öğretirlerdi, yanında çalışırdı. Çünkü halı ücretini ne verirseniz verin, günlük başka sanayi işlerinde çalışan, fabrikalarda, konfeksiyonda, herhangi bir iş yerinde çalışan kızlar halıdan daha iyi ücret alıyorlar haklı olarak. Bu işin banisi Zare. Ondan sonra bu işe, yani onlar da şimdi demin anlattım ya, ipek halı yapan şimdi Türkiye'de çok insan var. Ama bu işinden hastalığıyla uğraşan benden başka kimse yok. Hala ben ince halı yapıyorum. Halbuki şu halıyı yapana kadar
Kaç tane öbür halıdan yapar?
piyasada satılan, para kazanan, güne hitap eden 50 parça mal yaparım. Bu halıyı iki kız 3 senede dokudu. Düşünebiliyor musunuz? 3 senede iki kıza 8 kalite Kayseri kalitesi halı dokutsan 30 metre mal yapar yani. Senede 10 metre mal yapsa 3 senede 30 metre mal yapar. O malın da satışı bundan kolay olur. Herkes alır. Ama ben hala böyle kurulmuş benim düzenim. Dönmek zor. Şimdi döneyim desen de iş beni bırakmıyor. Çünkü benim yıllara yetecek elimde hala malzemem var. Halıcılık öyle bir meslek ki arı sırrı gibi. Biz Hereke'de 1000 civarında tezgaha ulaştık. Körfez'de belki 10.000 tezgah ipek halı kapasitesine ulaştı. Halı 1990'a kadar çok tatlı satıldı. Bütün dünyaya.
Dünya halı eksperlerinin kalitesini hayranlıkla dile getirdikleri Hereke halılarına, dokunuş tekniği ve malzeme kalitesiyle diğer pek çok halı üreticisi yabancı ülkelerce gıpta edilmiş ve her ne kadar kalitesine ulaşamamışlarsa da desenlerini kendi ürünlerine yansıtmaya çalışmışlardır.
Ne zaman Türkiye Gümrük Birliği'ne girince ithalat serbest oldu. Çin'den, Afgan'dan, Hindistan'dan, Mısır'dan halı gelmeye başladı. Bizim mallarımız mesela bütün yıllarca hiç fiyat değişmeden Hereke 10 kalite halılar 3500-4000 dolara bütün dünyaya satılıyor, ihraç oluyordu. Bu dışarıdan gelen mallar piyasaya girdikçe dokuttuğu fiyata satamıyor adam. Ne yapsın? Terk etti çoğu. Bilmiyorum nereye kadar dayanırız. Çünkü bu iş artık maddi güce bağlandı. Ben 10 senede, 30 senedeki birikimlerimi inanın şu 2-3 senede halıcılığı yürüteyim diye çoğunu kaybettim. Nereye kadar gidecek bilmiyorum tabii de ben meslekimi çok seviyorum. Bundan başka da iş yapabileceğimi düşünemiyorum. Düşünmem de zaten. Efendime söyleyeyim. Şimdilik yaşamaya, yaşatmaya bu işi daha doğrusu uğraşıyoruz. <laughs>